Sana yardım edeceğim ya. Azıcık uzaktan çek ki toz uçsun. O da şöyle olsun, ben de şöyle olsun.
Ama anne. Bağ uyuzu ilaçlamalarında topraktan ağrı ilaçlanması gerekiyor. Çünkü bağ uyuzları toprağa da inebiliyor. Ve kırmızı örümcek de çok tehlikeli. Bugünkü ağırlığımız kırmızı örümcek, milidyö, bağ uyuzu ve salkım güveleri için yapılan ilaçlamalarımızdır. Burası bizim kendi bahçemiz. Böyle, burası Hasan Dede siyahı. 3 sıra kuş üzümüm var. Diğer tarafı Hasan Dede siyahı. Meyvelerimiz. Burada da çeşit sofralık üzümlerimiz var.